Günləri Brawl Stars'ta, yəni Brawl Stars'ta bu Mortis game yok idi, yəni Mortis'in oyunlar diye bir şey yok idi. Oradan mənə efsanevi ve Mortis'in şeyini verdi. Hiper şarjını. Onları indi açmalıyam. Ve etkinlikleri de açacağım. Yani bakın belədir. Gördünüz yeni etkinlikini falan filan. Ve, ve arkadaşlar kendim için kod, kod hazır olsun. Kodla iki yüz maç, üç maç hesaplaşmada kazan diye. Üç, ilk üçe giremezsem ceza. Ne cezası? Ceza yok. Çünkü param yok. Ama sizin yaptığınız yani ceza meza vermeyin ha. Görev verin. Yapamazsın falan filan. Ama ben gireceğim. Ceza olarak yorumları yazın I D'nizi. Arkadaşlık olarak ekleyeceğim. Hadi videonun asıl amacına kesek. Hadi bakalım. İlk hiper şarjı. Lan. Hayda. Bedava veriyordunuz hani. Ha, mod sana. Mod yedi seviye zaten. Param yok. O yüzden biz efsanevini alsak. Lütfen gelsin Supercell. Lütfen. Bu taktiği unutmayın. Deyin ki Supercell eğer eğer kötü bir şey gelse seni şikayet edeceğim ve polise vereceğim. Güzel şey gelse sen adamsın. Adamın dibi dibi. Dibisin sen, dibi dibi. Kralsın sen diyeceksiniz. Hadi Supercell. Eğer güzel bir şey çıksa, karakter çıksa adamın dibisin sen. Eğer çıkmasa seni şikayet edeceğim. Hadi. Hadi. Zıp zıp Dynamite geldi. Ya zıp zıp Dynamite. Al zıplayalım bir. Oğlum merak ettim ha. Merak ettim. Ama kötü şey geldi. Zıp zıp Dynamite'ı ne yapacağım oğlum?
Zıplayıp aynı ne yapacağım? Lan ben de sen. Lan bir zıplamıyor. Sersemliğe bastım. Bu arada gerçek insanlar abla. Mal mısın oğlum? Ben seni öldüreceğim dedim. Öldüreceğim. Allah. Ya Allah. altı yüz ne? Ye. beş yüz nete zaman kaldı mı? Enerji, enerji. Miniyet, min zamanımız var. Aslında Azerice konuşmak istiyorum, konuşalım. Bence Brawl Stars videoları Azerice konuşalım. Heh, oldu. Salam dostum, neyisiniz? Aa, bu arada yaparsa kutu mu alıyoruz? Ne, ne alaka? yüz altı. Ne yapacağım? Ay, ne yapacağım? Bir şey yapamıyorum ki yüz altında. İlk çıkan karakterim olsaydı. Aa, bu arada. Arkadaşlar bu aktif gürültü önleme alın. Berbat bir şey. Siz en iyisi karşı konumlara alın. Berbat. Hadi etkinliklerimizi de atak. Ve ben bu şeyini tamamladım sinir krizi, kriziyle. French aldık. Bak ot, ne? otuz bir. otuz bir kupa yuh. Ajan. Türk mü lan bu? Türk herhalde. Selam aleyküm. Ölmeye hazır mısın? Ya Allah, lobi bot. Bu arada bunlar bot. Tabii ki ultimi atmayacağım buna. Ne bakıyorsun Tara? Tara tara tara. Tara tara. Tara şimdi. Tara da niye taramıyorsun kartları? Çünkü öldün. Oğlum ne?
Kardeşim o yükleri alamazsın. Alamazsın o yükleri. Ölürsün. Ya mine yapmış ya mine. Çakala bak çakala. Boşuna atıyorum bu arada. Yallah. Yol açılmadı. Yol açın la. Ha Nita. Nita, Nita. Ölürsün Nita. Öl, öl. Ayını çağırma. Çağırma. Sesim yesin. kırk sekiz. İkisi bir araya sıkıştırdılar beni. Canım az. Ama iyi. Üç kazan. Yüz. Süpersel güzel bir şey ver. Güzel, güzel. Adam, adam yiyeceğim güzel bir şey versen. Yallah. Aynen güzel bir şeydi. yüz altın ne yapacağım oğlum? otuz beş altın da ayak. Güzel ya. Zengin olacağız sanırım. Bok gibi şeyler çıktılar. Nani, Nani, Nani. Yeni savaşçı Nani. Yeni savaşçı değil ki Nani. Eskilerden. Oğlum bu kostüm çok güzel la. Çok şirin. Lumia. Lumi'ye değmez. beş yüz yirmi dört altın. on yeni dakika alın. Bak daha yakış. Güzel. Ama sevenler varsa Lumi'ni Lumi alabilir. Burada Lumi neden? Neden kız çocuğu gibi bedeni? Bonnie de güzel. Bonnie aşırı güzel. Draco güzel. Ama İmparator abim sevmiyor. Abim neden sevmiyorsun ya? Çok güzel kar karakter ya. Püskürtüyor alevleri. Bakın Draco'nu denemeye başlıyorum. Yok ora değil, ora değil. Ora dedim değil. Ya botlara geldi. Botlar tek atırım ki ben. Ultra olacaksınız. Ama beş saat. beş saat alıyor. He, şimdi anladım. İmparator abi. Yanlış anlamışım lan. Eleştirme atma daha mantıklı botlara karşı. Botları yeniyoruz lan. Rez, rezil olduk rezil.
Ama güzel karakter. Abi bin dört yüz var ya. Hiper şarj olsun. Çıkartıyoruz, öldürüyor. Sen ne yapıyorsun oğlum? Öl, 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 öl. Geber. Bu arada şu, şu yok mu? Şu. Şu, şu. Ondan ulti kazacağım. Oğlum direkt ulti geldi. Bu arada hiper şarj, hiper şarj. Efsane bir yer. Aa arkadaşlar. Bakın şimdi. Hiper şarjı dolduralım. Dolsun şöyle bir. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi hiper şarjı attıkta bakın. Uzun oluyor. Bakın uzun. Şimdi uzun ya menzili. Bak şimdi hiper şarj bitti. Kısa oluyor. Dağlara taşlara vuruyoruz. Oğlum nereye sıkıyor? Adamı dinozorla ne yaptık oğlum? Bakın şimdi. Deliler gibi ultileri.
Adam gidiyor, gidiyor. Gördünüz mü abi? Adam gidiyor. Bence değer. Biraz. Ama sen sıfır elmasım olduğu için almıyorum. Çünkü par param yok. Hayır biz evi demiştik ki Colt'la iki mas kazan. Ne seçsem abi? Duvar gümüş mermi çok ya. Güzel bir kostüm. Kostüm diyorum ya. Aksesuar. Kalsın. Hop. Shot. Shot beyaz. Mama. Ya sen. Oğlum. Oğlum bir vurdun. Gelme la. Tamam, biraz saymıyoruz. Biraz saymıyoruz arkadaşlar. Neden söylerseniz yani adam nereden bildi, saymıyoruz yani. Sıkıyorum belki o yukarıdan sıkıyorum. Adam nereden bildi? Attı, yokladı. Çalını yokladı, bir de gördü ben varım, öldürdü. Arkadaşlar Colt'la pusacaksınız. Üstünüze biri geldi. Yerimi gördü, yerimi gördü. Yol açtım. Bakın şu çalıdaydım ben. Ha, rahatım rahat. Oğlum Colt Ender o. Ender değil oğlum. Ender değil değil. Efsanevi. Gizemli gizemli. Ne kadar çalı var? Bir dakika, şurada pusan var mı? Şuraya, şu tarafa da bakalım. Yok. Herhalde.
İlk işe girdim. İlk işe girdim. Zalim. Zaten şey ne yapabilirdim ki? Süperse hiç şaşırtmıyor. Arkadaşlar bu arada ben şunu tam. Bu hiper şarjı da tamamladım. Bana, bana kimin hiper şarjı geldi söyleyeyim mi bakayım. Hangisiydi oğlum? Bonnie mi? Yok. Derla. Derla. Yok, Derla o sezon gelmişti. Bu arada bakın arkadaşlar. Gizem Destansı'dan bu kostüm çıktı. Bu kostümü efsane miydi? Gizemli miydi? Ama Vampir mi onu Destansı'dan çıkardım. Bakın. Vampir mi? El Primo. Bu arada bu güzel aksesuar. Bunu alın ben. Ha, Alp, El Primo'ya gelmiş. Aksesuarlıkta bence bakın. Yumruk ve kalkan. Ama evet oldu. Dakika. Ben kaç gündür video atmıyorum oğlum. Hadi bir iki bir defa da iki, iki defa demiştim değil mi? Yok üç üç. İki defa, iki defa da kazandım. Edgar'lar, şehitler, ooo. Finksler. Putin'in bana vurma, bana vurma, Bibi bana vurma. Arkadaşlar iki defa ye. Yenildiğim için birinizin yorumlara aydınızı yazın. Eğer öbüründe de yenilsem hepsini yine öbüründe de yenilsem üç tane ayda almak zorundayım. üç tane değil lan. iki iki evet. Hepsini saymıyorum. Yenilsem iki tane. Bu arada son hakkım bu. Ya geldi. Ya bana vurma vurma oğlum, neden vuruyorsun? Selim neden vuruyorsun oğlum? Ben çıldıracağım abi. Adam Selim geldi. Tak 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 vurdu. Öldürdüm. Vurma oğlum vurma lan. Bir canı kaldı oğlum. Bir canı kalmıştı.
Oğlum bir tane, iki tane yani iki tane yeter lan. Bir, bir maç kazandım oğlum. Pısmansın. Arkadaşlar bot geldi. Bot geldi arkadaşlar. Bot geldi. Bot. Harbi bot oğlum, bot. Bir ne yapıyorsun bir? Ölmeye hazır mısın bir? Bir vurma, çok yanlış hareketi yaptın. Yok arkadaşlar ben hiç. Siz arkadaş isteyin. Üç tane arkadaş isteğinizi yazın seçeceğim. Atacağım oğlum. Yok yok. Oynamıyorum oynamıyorum. İmparator abi selamlar orada. Hop. Oğlum gazı oynamıyorum. Fenci oynamıyorum bir zaman oldu. Ne? Diğer oyuncular karşı oynayarak kazanmak için kupa toplar. Bir sonraki kupa kademesine ulaşmak için yüz altmış kupa toplamalısın. Ne yapayım? Biz Fenci oynayalım mı? Çekelim oğlum biz kartalı. Bak. Bir dakika arkadaşlar.